Merhabalar. Bugün sizlere köpük haraşo nasıl yapılır ama farklı bir yöntemle anlatacağım. Bir önceki videomuzda ipimiz ön taraftayken yapmıştık. Şu an ipimiz arka tarafta, yani örgümüz arka yüzden olacak. Modelimizi arka yüzden kuracağız. Böyle iki sıra falan haraşo geçtim ben. Bir tane ipimi örmeden aldım, kenar ilmeğimi. Bir tane düz ilmek ördüm. Bir tane örmeden atladım. Bir düz ilmek, bir atla, bir düz ör, bir atla, bir düz ör, bir atla. Bunu hep böyle düz olarak öreceğiz. Bir önceki modelimizde hep ön yüzde ve ters olarak örmüştük. Bu teknikte de hep düz olarak öreceğiz. Yani haraşoyu düz olarak örenlere uygun bir teknik olacak. Her iki yönüyle de yine model köpük haraşo oluyor yani. Ama biz bu sefer arka yüzden kuruyoruz. Şimdi bir tane örmeden alacağım. Bir tane de ördüm ve ön yüze geçtim. Şimdi komple hepsini arka yüzden düz olarak öreceğim. İpimiz arka tarafta olacak ve düz olarak öreceğiz.
Şimdi tekrar arka yüzdeyiz. Bir sıra önce örerek başlamıştık. Bu sefer örmeden başlayacağız. Şimdi örüyorum. Örmeden aldım. Örüyorum. Örmeden aldım. Ördüm. Örmeden aldım. Ördüm. Örmeden aldım. Bu şekilde iki sıradan oluşuyor. Arka tarafları da hep ters olarak. Bir sıra örerek başlıyoruz. Bir sırada örmeden başlıyoruz. Kaydırma işlemini de bu modelimizde bu şekilde yapmış oluyoruz. Evet, modelimiz gördüğünüz gibi başladı oluşmaya. Arka yüzden tekrar ipimi alarak bütün ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Bu ön yüzde yapacağımız işlem sadece bütün ilmeklerimizi düz örmek olacak. Modelimiz yine tekrar ediyor. Birinci sıranın aynısını yapacağım. Bir tane örerek başladım. Örmedim. Ördüm. Örmedim. Ördüm. Örmedim. Ördüm. Örmedim. Bu şekilde devam edecek örgümüz.
Şimdi sizlere modelin ilerlemiş halini göstereceğim. Gördüğünüz şekilde modelimiz bu görüntüye ulaşıyor. Gerçekten de köpük köpük olan bir haraşo görüntüsü var bu modelde. Umarım sizler de bu güzel videomuzdan faydalanır ve bizimle beraber bu minnoş örgüyü örersiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, esenlikle kalın.